Azizim, bugün e, yaşanmış bir olaydan bahsetmek istiyorum. Bir hocamızdan dinlemiştim. Çok hoşuma gitmişti benim de. Şimdi amcamızın biri e, hacca gitmek istiyor. Ama köyünden de pek çıkmamış. Hani çok e, bilgisi de yok. Hacı adaylarına da e, seminer verirler. Bu seminere katılıyor amcamız. Burada da e, hoca efendi anlatıyor. Diyor ki yani hac zamanı artık yaklaşıyor. E, biraz ibadetlerinizi arttırın, işte zikrinizi arttırın, o manevi hissiyatı arttırın diyor yani. Bakın diyor, eğer böyle yaparsanız işleriniz kolaylaşacak, Allah sizin kapılarınızı açacak, yolunuzu aydınlatacak, gök kubbeyi önünüze serecek diye güzel örnekler de veriyor. Amcamız da çok dikkatle dinliyor ve bunları tek tek yapmaya başlıyor. Gün geliyor, e, alıyorlar otobüse. Tabii ilk önce havaalanına gidiyorlar. Bir bakıyor havaalanına girerken tabii kapı ne yapıyor? Tak, açılıyor otomatik onu görünce. Aa diyor adam, başladı diyor. Hoca efendi söylemişti diyor. Allah kapılarınızı açacak. Devam ediyor. Tabii biliyorsunuz sistem nasıl? E, ışıklar otomatik yanıyor havaalanında. Abimiz gidiyor, ışıklar yanıyor tak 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 tak. Aa, hoca efendi söylemişti. E, Allah yolunuzu aydınlatacak. Devam ediyor işte. E, tuvalete gidiyor, elini uzatıyor, çeşmeden su akıyor. İş, aa işlerim kolaylaşıyor falan. Neyse uçağa biniyorlar, iniyorlar. Ondan sonra orada namaz kılıyorlar. Tabii e, gündüz çok sıcak olduğu için öyle bir sistem yapmışlar. Üstü kapanıyor, açılıyor. Amcamız namaza duruyor, kendinden geçmiş. Tabii o zaman üzeri kapalı. Sonra artık karanlık basmaya başlayınca tabii sistem açılıyor üzeri, bir bakıyor. Aa, Allah'ım, Hoca Efendi söylemişti. Allah gök kubbeyi önünüze serecek. Hii, bu da gerçekleşti. İyice artık böyle kendini. Oo diyor, tamam diyor ya. Ben diyor yaptım, başardım bunu diyor. Neyse hacca gidenler bilir. Peygamber Efendimiz'e selam verdiğimiz, selamladığımız bir yer vardır. Oraya geliyor. Tabii selam verecek ama ne demesin orada? Şöyle diyor, diyor ki Ya Resulullah hele bir bak. Hele bir bak ya Resulullah kim gelmiş? Hele bir bak, şöyle ellerini açıyor da böyle yapıyor. Yani e, demek istediğim şu, ben biz ne zaman olduk artık tamam dersek inanın aslında hiçbir şey olmamışızdır. Buna çok dikkat etmek gerekiyor. Oldum demek aslında olmadığının kanıtıdır. Sen kalın ve her zaman anda kalın.